Elektronik mühendisiyim ben. Kocatepe köyündenim. Yıllardan beridir kayak yapıyorum. Kayaktan sonra dağ kayağına başladım. Malum bizim memlekette kayak tesisi yok. Dağ kayağı, kayağın altına derileri bağlayıp dağa çıkıyoruz. Yürüyerek kayakla batmadan sonra da kayıyoruz. Ben bir yaklaşık 10-15 sene evvel buraya 5-6 çift kayak bıraktım. Köydeki gençlerimiz kayak yapsınlar, bir meşgaleleri olsun diye. Gerçekten birçok arkadaşımız kayak yapmayı öğrendi. Şu anda da bana yardımcı olan arkadaşlarımız onlar. Şimdi de gençlere öğretiyoruz. Tabii önce kayak öğretiyoruz. Ondan sonra bizim bütün bu kayaklarımız dağ kayağı, derileri var. Tam takım ayakkabıları da yürüme ayakkabısı. Gençlerle, çocuklarla başlıyoruz. İnşallah buradan dağ kayağı yarışmacısı sporcu yetiştireceğiz. Ben aynı zamanda Anadolu Dağcılığı'nın başkanıyım İstanbul'da. Türkiye Dağcılık Federasyonu'nda da kayak hakemiyim. Uluslararası yarışma oldu Erzincan'da. Ben orada kayak hakemiydim. Ondan sonra kafaya koydum. İnşallah bu çocuklardan bir ya da birkaç kişi yarışmacı olarak çıkar. Bunun olimpiyatları var çünkü. Bu spor uluslararası düzeyde olimpik bir spor. Biz de şimdi ilk defa böyle bir şey denedik. Aşkırek Otel bize sponsor oldu. İşte getirdi götürdü çocukları. Bütün bu kayakları ben Almanya'dan tek tek gittim geldim, getirdim, buraya bıraktım. İnşallah bir faydamız olur. Çocuklarımızı hem spora alıştırırız, hem iyi sporcular yetiştiririz. Hem de şu bilgisayara bakmaktan biraz kafalarını kaldırırız, doğalarına sahip çıkarlar.
Ben Haydar Keskin, bu köyde oturuyorum. Bu etkinlik de çok hoşuma gitti. Bu etkinlik bizi telefon tableti bağlamıyor. En azından köyde kayıyoruz. Yani güzel etkinlik oluyor. Gözlerimiz bozulmuyor. Daha rahat spor yapıyoruz. Böyle.